Sosyal medya fenomeni Enes Batur, Etiler'de lüks arabasıyla bugün saat 11'de kaza yaptı. Batur 1 milyon 350 bin TL değerindeki aracıyla seyir halindeyken kaldırımdaki ağaca çarptı. Aracın içinde bulunan Ecenaz Üçer ve Enes Batur büyük panik yaşadığı kazada yara almadan kurtuldu. Trafik polisleri çevrede güvenlik önlemi alarak inceleme yaptı. Batur'un lüks otomobili ise kullanılamaz hale geldi. Biz gündeme dair haber ve bilgi içerikli paylaşımlar yapıyoruz. Sen de ailemize katılmak istersen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Ayrıca video hakkında görüşlerini yorumlar kısmında yazabilirsin. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.